Yanlarınızda da e, şirket sırası var. İlk önce e, Türk Traktör'den Abdullah Aslan'ı sahneye davet ediyorum. Tarım makineleri laboratuvarları ile ilgili ve yeni yayınlarıyla ilgili bize bilgi verecek. yedi dakikanız var. Sonrasında birkaç dakikada soru cevap için ayırabiliriz. Nasıl isterseniz aslında e, işte hareketli mi yapmak istersiniz? Hareketli mikrofon takabilir miyiz? Onu düşünmedik, doğru. Buradan başlayın isterseniz o arada.
Gelmiş. Ee, merhaba, e, ismim Abdullah Aslan. E, Türk Traktör firmasında eğitim uzmanı olarak çalışıyorum. E, bu projede de e, şirket sorumlusu olarak görev almaktayım. E, yaklaşık üç yıldır beri bu projenin içindeyim. E, Koç grubunda da yaklaşık dört yıllık bir görev içindeyim. E, kısaca kendimden bahsetmekten geçeyim. E, şöyle diyeyim. Şu anda biraz heyecanlıyım. E, çünkü açıkçası böyle güzel, e, böyle değerli insanların karşısında sunum yapmak gerçekten heyecan verici. Artı böyle bir projede bir de meslek lisesi mezunu olaraktan böyle bir projenin içinde bulunmak da ayrı bir gurur. Onun da heyecanı var. O yüzden heyecanımdan dolayı e, sürçülisan edersem şimdiden affola. Deneme yaptıktan sonra başlayabiliriz. Ee, şimdi Türk Traktör olarak e, mikro projemize başlamak gerekirse öncelikle burada bir e, amaçla başladık. Bu amacımız e, orta öğretim düzeyindeki mesleki eğitim kalitesini arttırmak, kalifiye insan gücünü e, ön plana çıkarmak, artı e, tarım makinelerinden iş kaza oluşan iş kazalarının önüne geçerek bunların azaltmak ve bilinçli çiftçiler, bilinçli tarım uygulamalarını ortaya koymak amacıyla böyle bir projeye yola çıktık. Bu projede üç tane ortağımız vardı. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Mesleki ve Teknik Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü, e, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı, e, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü proje ortaklarımızdı. E, Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nden dört tane okulumuz var. Ankara'da Gazi Endüstri Meslek Lisesi, Amasya'da Gökhöyük Tarım Meslek Lisesi, Bursa'da Ziraat Teknik ve Tarım Meslek Lisesi ve Şanlıurfa'da GAP Tarım Meslek Lisesi olarak dört tane okulumuza e, Türk Traktör Tarım Makineleri Laboratuvarları kurduk. İlk protokolümüzü e, beş Mayıs e, yirmi dört Mayıs'ta iki bin on bir yılında yaptık. E, bu ilk protokolümüzü Meslek ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'yle yaptık. İlk protokolümüz sonucunda Ankara'da ilk okulumuzu açtık ve ikinci protokolümüzle birlikte diğer üç ilimizdeki Amasya, Bursa ve Şanlıurfa'daki tarım meslek liselerine yayılımını gerçekleştirdik. Onda da sekiz Ağustos'ta ikinci protokolümüzü yaptık.
Buradaki hedeflerimiz dediğim gibi e, bu uygulama Türk e, tarım makineleri alanında bir ilk olmasıydı. E, artı e, tarım makineleri için gerekli donanımlara sahip sınıf ve atölye sistemini kurmaktı. Ve okul ile birlikte eğitim içerikleri ve modüller oluşturmak ve öğrencilere staj imkanları ve istihdam önceliği sağlamaktı. Ve bunun yanında tarımda uğraşan çiftçilerimizi de e, bilinçlendirerek hem e, bilinçli tarım uygulamaları yapmak hem de e, tarım makinelerinden oluşan iş kazalarının önüne geçmek e, temel hedeflerimiz arasındaydı. Proje bize neye kattığına bakarsak mesleki ve teknik eğitimin önemini açıkçası bize e, vurguluyor. Öğrencilerin etkin bir eğitim görmesi e, ve okulun vizyonu ve misyonuna bir katkı sağladığını ve okula olan ilgi ve alakanın arttığını görüyoruz. E, burada bir okulumuzda daha önceki yaptığımız e, okullarımızdan bir örnekler vereceğim. Laboratuvarımızın bu önceki hali. Okullarımızdaki bu kullanılmayan e, laboratuvarları biz revize ederek, şu anki gördüğünüz fotoğraflar şeklinde revize ederek bu e, uygun e, donanımlar, ekipmanlar sağlayarak e, daha düzenli, daha verimli, daha kullanışlı e, ortamlar oluşturduk. Daha sonra bu ortamlar oluşturduktan sonra öğrenciler seçmek için okullarımızda posterler oluşturarak öğrencilerin ilgisini, farkındalığını oluşturmaya çalıştık ve öğrencileri seçim için mülakatlar yaptık. Mülakatlar sonucunda öğrenciler seçimi yaptıktan sonra e, öğrencilere bir oryantasyon programı uygulayarak öğrencilerimiz fabrika ortamlarında fabrika turları ve e, fabrika içinde iç eğitimler düzenledik. E, geçen yıl üç okulumuzdaki bütün öğrencileri Ankara'ya davet ederek iki gün konaklama olarak hem eğitim verdik hem de Anıtkabir e, akşam yemeği programı şeklinde kendi arası, aralarında iç iletişimi sağlayacak bir organizasyon gerçekleştirdik. Tabii e, bu program içerisinde oluşturacağımız modüller vardı. Bu modüller kapsamında öğrencilerimize iki tane kitap hazırladık. Yardımcı kitap. E, Türk Traktör Tarım Makineleri bir ve şu anda ikincisini de bu sene çıkardık. İkinci kitabımız geldi. Önümüzdeki yılda üçüncü kitabımızı çıkararak böyle bir seri halinde bir modül e, grafiği oluşturduk kendimize, hedefledik. E, buradaki gördüğünüz öğrencimiz geçen yıl ilk meyvelerimizden ve şu anda e, atölyemizde e, mavi yaka olarak çalışıyor. E, geçen yıl verdi, mezun verdiğimiz e, öğrencilerden üç tanesi şu anda şirketimizde direkt e, işe başladı. Haziran ayında mezun oldular. Temmuz ayında direkt e, iş başlangıcı verdik arkadaşlara. Kendilerine açıkçası sorduk, çalışmak istiyorlar mı kapsamında. E, üç tanesi çalışmak istedi. Diğerleri okullara devam etmek istedi. Şu anda diğer bütün öğrencilerimiz iki yıllık ve dört yıllık üniversitelerde öğrenim hayatına devam ediyor. Tabii onlara desteklerimiz bizim hala devam ediyor.
Bu üç öğrencimiz de şu anda bizde çalışıyor. Yaptığımız projenin en temel, en güzel yanı işte böyle güzel meyveler vermek. Teşekkür ederim. Varsa sorularınızı alabilirim. İyi.
Öncelikle tebrik ederim. Çok güzel. Özellikle tarım konusunda olduğu için çok çok güzel. Ee, Türk vatandaşı olarak teşekkür ederim.
Teşekkür
Toplam kaç öğrenci faydalanıyor dört okulda?
ederim. Ee, geçen yıl e, kırk tane mezunumuz vardı. Her okullara, e, dört tane okulumuza on altı, minimum on iki, maksimum on altı olacak şekilde bir e, seçme mülakatları yapıyoruz. Bu sene de şu anda dört okulumuz. Geçen yıl Şanlıurfa'da öğrencimiz yoktu. Şanlıurfa iki bin on bir yılında okul açılmıştı. Okul yeni kurulmuştu. Bu sene ilk öğrencilerimizi aldık. Şu anda Şanlıurfa'da on beş tane öğrencimiz var. Ankara'da on iki tane öğrencimiz var. Ee, Amasya'da on sekiz tane öğrencimiz var ve Bursa'da da on bir tane öğrencimiz var.
Okulları neye göre seçiyorsunuz Abdullah Bey?
Okulları e, biz tarım üzerine faaliyet gösterdiğimiz için, tarım makineleri ürettiğimiz için özellikle e, hem e, tarımın aktif olarak yer aldığı e, bölümler, e, bölgeler olarak seçimler yaptık. Fark ettiyseniz bir tane İç Anadolu'da, bir tane de e, batı tarafında e, bir okulumuz ve bir de Güneydoğu bölgesinde bir okulumuz var. Amacımız sadece bu okullarla mevcut kalmak değil, aslında amacımız diğer tarım meslek liselerinde mev-, e, mevcutta yayılmak. İlk okulumuz aslında bize Ankara Endüstri Meslek Lisesi'ndeki e, projenin başlangıcında bu fikir ortaya, yani proje aslında biraz projeyi doğurdu bizde. Ee, şöyle diyeyim, e, Ankara'daki Endüstri Meslek Lisesi'nde e, tarım alet ve makineleri dalı vardı, aktif değildi. Biz bu dalı aktifleştirmek için böyle bir olaya giriştik ve bu olaya girişmemizle birlikte biz neden tarım meslek liselerine yönelmiyoruz sorusu e, kapsamında cevabı tarım meslek liselerine yayılarak aldık. Bu yayılışımızda da ilk önce işte bölgesel olarak e, bir İç Anadolu, e, Marmara bölgesi ve bir Güneydoğu bölgesi olarak seçtik. Şu anda üç farklı bölgede de özellikle İç Anadolu'daki tarımın daha çok elverişli olduğu, daha çok faaliyet gösterdiği Amasya bölgesinde, aynı şekilde GAP bölgesi olarak düşündüğüm Şanlıurfa bölgesinde ve e, yine tarımın aktif olarak yapıldığı Marmara kısmında da Bursa bölgesinde faaliyete, faaliyette bulunduk ve bu okullarda laboratuvarlar açtık. Varsa başka sorunuz? Yoksa sürem doldu herhalde.
Bundan sonraki planlarımız aslında şöyle diyeyim, e, biz yarışmalara hazır alışmıştık. Meslek lisesinin her yıl yaptığı yarışmalara alışmıştık. E, bu sene e, devir teslim olduğundan dolayı bence yapılmayacak gibi bir e, durum var. Ve biz de bunun önüne geçmek için bu seneki e, dört okulumuzun kendi içinde bir e, yarışma organize etmeyi düşündük. Böyle bir projemiz var şu anda. E, bu projemizi şu anda e, fikirleri oluşmuş vaziyette hangi konular üzerinde bir organizasyon yapacağımızı düşünüyoruz. Yine ikinci dönem itibariyle bu sefer dört okulumuzu birden e, Ankara'ya davet edip e, yine konaklama olarak hem e, eğitim vermek hem de öğrenciler arasında iletişimi, motivasyonu sağlayarak onların kaynaşmasını sağlamak e, temel şu andaki yeni fikirlerimiz. Teşekkür ederim. Bu arada bu arada belirteyim, üç tane laboratuvarımız yok, dört tane laboratuvarımız var.
Abdullah Bey, çok çok teşekkürler. Biz de bu arada e, katılmak isteriz o buluşmaya. Ben şahsen öğrencilerinizle tanışmak, görüşmek isterim. Tamam. E, şimdi fiyat e, laboratuvarları projesiyle ilgili TOFAŞ'tan Onur Bayrakgil'i sahneye davet ediyorum. Ha, öyle mi? Ha, bize öyle gelmişti bilgi ama tamam. Çok teşekkürler. Mikrofon. Bu da değiştirmeniz icap ederse.
Herkese merhaba. Herkese merhaba. İsmim Murat Çitler. TOFAŞ'ta eğitim uzmanı olarak çalışıyorum sekiz senedir. Sizlere iki bin altıdan beri yürüttüğümüz Fiyat Laboratuvar Projesi hakkında bilgiler vereceğim. Fiyat Laboratuvar Projesi bizde iki bin altı yılında Şişli Endüstri Meslek Lisesi'nde pilot olarak başladı. Ardından da iki bin yedi yılında Meslek Lisesi ile Milli Eğitimle birlikte yaptığımız protokol çerçevesinde diğer toplamda on bir olacak şekilde on okulda sürdürülebilir hale getirdik. Şu an hali hazırda on bir tane okulumuzda ve dokuz ilimizde Fiyat Laboratuvar Projesi'ni e, hayata geçirmiş olduk. E, bu kapsamda laboratuvarların kurulması açısından e, büyük bir sinerji yarattığımız durumda şu oldu. Sadece bu laboratuvarların kurulmasında TOFAŞ olarak bizim katkımızın yanında aynı zamanda inşaat ve diğer altyapı hizmetlerinin sunulması için de laboratuvarlara İllerin içerisinde bulunan e, bayilerimizden de destek aldık. Dolayısıyla hem bayi hem de e, bizler ortak destekte bulunarak e, laboratuvarlarımızın kurulmasında önemli bir sinerji yarattığımızı düşünüyoruz. Laboratuvarlarımızla ilgili sayısal bilgilere gelecek olursak şu anda hali hazırda yaklaşık olarak sekiz yüz öğrencimiz e, okumakta. otuz beş tane de laboratuvar öğretmenimiz bulunmakta. Laboratuvar öğretmenlerimizle ilgili olarak ilk başta yaptığımız projelerden bir tanesi e, öğrenciden önce öğretmeni yetiştirmekti. Normal şartlarda biliyorsunuz Milli Eğitim'in bir e, standart prosedürlü bir eğitim e, dokümanı on, olmasıyla birlikte e, öğretmenlerimize aynı zamanda biz fiyat teknolojisini nasıl öğretebiliriz diye düşündük ve e, Milli Eğitim'le gene e, hizmet içi eğitim haftaları düzenledik. Şu ana kadar dört yüze yakın öğretmenimiz her yıl olacak şekilde Temmuz ayında e, TOFAŞ'a gelerek hizmet içi eğitim e, almaktalar ve e, yeni nesil e, teknolojileri kendilerine iletmekteyiz. Bunun dışında sadece öğretmenlerimize teknik anlamda e, geliştirmiyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimizin kuşağı olan Y kuşağı ve e, Koç grubunun gene diğer projelerinden bir tanesi olan Ülkem İçin projesiyle ilgili olarak da Engelleri Kaldırıyorum projesiyle de öğrenci e, öğretmenlerimizi hem de e, diğer gelişim noktalarında desteklemekteyiz. E, Laboratuvarlarımızda okuyan öğrencilerimizin en büyük hayallerinden bir tanesi de e, fabrikaları gezmek. Bu doğrultuda da her sene olacak şekilde e, bölge müdürlerimizin, TOFAŞ bölge müdürlerimizin de desteğini alarak e, lab- fabrika ziyaretleri organize ediyoruz. E, bir günlük organizasyonda hem e, fiyat teknolojilerinin nasıl üretildiğini TOFAŞ fabrikasında görmekte öğretmen ve öğrenciler. Aynı zamanda burada da seminerler almaktalar ve Bursa e, kültüründe e, görmekteler. E, her yıl yaklaşık olarak üç yüz öğrencimizi biz e, Bursa'ya e, fabrikayı gezmek için e, getirmekteyiz. E, bunun dışında mezun olduktan sonra e, öğrencilerin neler yapacağıyla ilgili olarak e, kariyer günleri de düzenlemekteyiz. E, bunu genelde İstanbul'da yapıyoruz. Ve e, bunun dışında sadece öğret- öğrencilerimizin teknik olarak değil, aynı zamanda beyaz yaka ihtiyacı, bayilerin beyaz yaka ihtiyacının da karşılanması anlamında e, kariyer fırsatları yaratılmakta. E, okullarda aynı zamanda e, gene TOFAŞ destekli olarak e, çeşitli seminerler de düzenlenmekte. E, bunlar örnek verecek olursak motor yenileştirme firmamız var bizim. E, bayilerimize destek veren, onlardan destek alıyoruz. Aynı şekilde yedek parçayla ilgili e, eğitimler düzenliyoruz ve madeni yağ sağlayıcımız da gene laboratuvarlarımızda her yıl olacak şekilde e, periyodik olarak e, eğitimler vermekteler. E, Bunun dışında e, her yıl burs desteğimiz e, devam etmekteydi ve yaklaşık olarak her yıl ortalama iki yüz seksene yakın mezun vermekteyiz. E, gene farklı, farklı e, konulardan bir tanesi de e, TOFAŞ'ın bayileri için geliştirmiş olduğu eğitim portalı olan TOFAŞ Akademi'de biz öğrencilerimiz için de yer açtık. Bu eğitim portalının içerisine e, öğrenciler sisteme kayıt olduktan sonra onlara otomatik olarak eğitimler atanmakta bu ve bu e-eğitimleri kendileri tamamlamaktalar. Aynı zamanda burayı hareketlendirmek için de e, fotoğraf yarışmaları düzenliyoruz laboratuvarlara özel. E, bunun dışında gene e, mezun olan öğrencilerden, özellikle başarılı olan mezun öğrencilerimizin e, başarı hikayelerini e, gene TOFAŞ Akademi'de yayınlamaktayız. Haberleri onlara göre e, ayarlayıp e, haberler çıkmaktayız TOFAŞ Akademi e, portalımızda. E, sonuç olarak baktığımızda e, laboratuvar projemiz tüm hızıyla devam etmekte. E, bu yıl protokolümüz de yenilendi. iki bin on sekize kadar protokolümüz devam edecek. Ve geçen senede e, bunun meyvelerini almaya başladık. iki bin on iki yılında e, Koç grubunun düzenlediği proje kapsamında okul işletme işbirliği branşında Şişli Endüstri Meslek Lisesi'nde bulunan Fiat Laboratuvarımız en iyi proje ödülünü aldı. E, ve bu kapsamda da e, daha iyi işler yapmayı planlıyoruz, yapıyoruz e, diyebilirim. E, dediğim gibi protokolümüz iki bin yedide imzalanmıştı. iki bin on üçte tekrar yeniledik ve iki bin on sekize kadar da devam edeceğiz. Ee, teşekkür ederim. Ee, buradan teşekkür edeceğim bir nokta daha var. Ee, bizimle birlikte, TOFAŞ'la birlikte e, desteğini esirgemeyen ve aramızda bulunan e, bayilerimiz de, bayilerimiz de var. Onları da e, bir alkışlamanızı isteyeceğim sizden. Soru varsa alabilirim.
O bayilerimiz kim?
E, bayilerimiz Haliç Oto'dan Egemen Bey var. E, ve D H Otomotiv'den Ercan Bey burada. Ha, Ömer Bey de var, pardon, özür dilerim. Medos'tan. <laughs> Peki. Çok teşekkür ederim.
Murat Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi sırada Ford Otosan'dan e, yepyeni bir e, sunum, yepyeni bir proje e, haberi. Proje diyemeyeceğim, hani projenin çok ötesinde. E, Kocaeli Üniversitesi Vehbi Koç Vakfı Ford Otosan İhsaniye Otomotiv Meslek Yüksekokulu ve Ford Otosan Mesleki Eğitim Akademisi'nin e, mimarı diyeyim, e, Sabahattin Gücü'nü sunumunu yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Şuradan şey, şey yapabilirsiniz. Oradan. Devam.
E, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Ben hemen kısaca, bilen biliyor zaten. Hemen adım soyadım Sabahattin Gücin. E, Ford Otosan Mesleki Eğitim Akademi Yöneticisi olarak bir Ekim'den itibaren devam ediyorum. Daha önceden de teknik eğitim ekip lideri olarak çalışıyorduk. E, şimdi hayalden gerçeğe diye başlamak istedim. Sebebi şu, iki bin beş yılında o zamanki e, ekip liderimle bu konuyu paylaşmıştım. Ya Ford Otosan niye bir meslek yüksekokulu kurmuyor? Vakıf bünyesinde olabilir ve kendimize e, arkadaşlar yetiştirebiliriz diye. Çok kaba bir hesapla düşündüğünüzde aşağı yukarı hepimiz de öyledir. yüzde onluk bir turnover hesapladığımızda altı yüz altı yüz elli kişiye denk geliyor Ford Otosan'da. Geçen bir meslek lisesindeki müdür arkadaşa sordum. Sizin dedim yıllık mezununuz ne kadar? üç yüz civarında dedi. Türkiye'de e, yılda altı yüz civarında mezun veren meslek okulu hemen hemen yok. Böyle bir ihtiyaç sadece Ford Otosan'ın değil, bu büyüklükteki bütün şirketlerin duyduğu bir ihtiyaç olmalı. Bu e, okulun bilgisayar çizimi. Sonra ne hale geldi? Altyapısı var tabii bu işin öncelikle. Altyapısını biz nasıl kurduk? E, işin hikayesi gene iki bin sekize kadar dayanan bir hikayesi var. O zaman e, belediye başkanı gelip Sayın Ali Koç'u ziyaret ediyorlar. Diyorlar ki bize bir meslek yüksekokulu yapar mısınız? Yaparız sözü alınıyor. iki bin dokuz iki bin on devam ediyor. Biliyorsunuz kriz yılları o dönemler. E, bana bu iş geldiğinde de iki bin on bir Mart aşağı yukarı. Fiili olarak da iki bin on bir e, Ağustos'ta başladık çalışmaya. üç dört aylık işin konsept aşaması kafamızda oluşturduk. E, sağ olsun Kocaeli Üniversitesi'nden bu iş için görevlendirilen arkadaş da e, paralel geçmişe sahibiz. Bugün o da buraya gelecekti ama e, bugün yarın bebek bekliyor. İkiz bebekler olacak. O yüzden ya dedi dün sabah biraz zor oldu filan dedik gelme o zaman, ne olur ne olmaz. Şu anda hanımının başında yani.
Ee, onunla beraber ciddi çalışmalara başladık. Arama konferansları yaptık. Şirketle görüşmeler yaptık ve şöyle bir e, grafik ortaya çıktı. Türkiye'de otomotiv okulları veya otomotiv bölümleri hep satış sonrasına yönelik eğitim programları uyguluyor. Biz dedik ki Türkiye'de bir sürü imalat yapan fabrika var ve çok değişik mesleki alanlardan yetişen insanları istihdam ediyor. Multidisipliner bir sektör. Aslında bana göre otomotivi ikiye de ayırabiliriz. Otomotiv imalat sektörü ve otomotiv satış sonrası diye de isimlendirebiliriz. Böyle bir çalışma yaptık. Dedik ki bu okul tasarım, üretim, imalat ve satışa kadar olan süre